An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma Efendimiz rivayet ediyor. Taberani Mucemül Evsat'ta 4922 hadis rakamıyla zikrediliyor. Buyurduk: Lemmefteteha Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme Mekke'te, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman hicretin 8. senesinde gale buyurdu. İnne Allahu Resulehu, şüphesiz Allah ile Resulü harrame aleyküm, size haram kıldı. Neyi? Şurbel hamri, içki, şarap, sarhoş edici maddeleri içmeyi. Daha ve semeneha, bunların satışını ve bunlardan kazanılan geliri ve bunların parasını da kullanmayı size haram kıldı. Kendin içmiyorsun da tekel bayiliği yapıyorsun. Satıyorsun efendim içki. Bu da haram. Sarhoş edici maddeleri satmak haram. Kendin içmesen içmek kendine haram. Satmak o da yine parasının senin istifadenle kullanması bakımından boğazından lokma olarak geçerse veya elbise aldın o parayla veya araba aldın veya neyse çoluk çocuğuna yedirdin, haram yedirdin. Haram yedirdin. Bu da önemli bir mesele.
Vakti süruru sefa.